Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte M416'yı nasıl sekmeme şeyini göstereceğim. Kaos mezarcı gibi arkadaşlar. Açılsın hemen göstereceğim. 6x'i 3'e alıp nasıl böyle sprey atabilirsiniz göstereceğim. Sekmeden hiç. Onun gereçlerini size söyleyeceğim. Bekle, açılsın. Ben eğlence parkına gireyim. Hemen ondan sonra. Evet arkadaşlar, eğlence parkına giriliyor şu an. O oyuna girdim. Kısa olacak zaten bu video. Hemen gösterip çıkacağım. Sizin en sevdiğiniz dürbün nedir arkadaşlar? Valla benim 2x hiç sevmiyorum. 2x nedense sıkarken sekiyor yani silah. Bakın şimdi hemen göstereyim. Bakın. Hatta bakın burada 60 yapmışlar. Biz bu 60'ı geçeriz bu taktik sayesinde. İkinci seviye çantamızı alalım. Yemeğimizi alalım. Evet arkadaşlar, direkt buradan iki tane M4 alacağım. Adamları alacağız. Evet. Adamları alırsınız yani böyle rahatlıkla. Ben dün bunu kendim öğrendim nasıl yapıldığını. Şöyle alayım ben de. Tamam. Bu yeter bize. Buradan arkadaşlar uzatılmış hızlı çekim şarjörü alıyoruz. En üsttekini alıyoruz. Bu bir. İkisine de aynısını alıyoruz. Aldık, bu bir. Bekleyelim. Buradan çocuk iki tane kompansatör alıyoruz. İki tane. Tamam. Sonra bunları bir şöyle yapalım. Taktik küçük iki tane alıyoruz. Burada arkadaşlar dikey tutamak alıyoruz iki tane. Şimdi bakın 60'ı geçeceğiz. Tabi siz daha iyi sprey atarsanız daha geçersiniz. Ben yani iyi sprey atanlar bununla çok iyi yerlere varlar. 6 2 tane alıyorum. Pardon 3x alıyorum. Bir tane 3x, bir tanesini 4x. Bakın hatta deneyelim. Biraz daha 556 alalım. Bir dakika. Şöyle.
Şöyle koydum onu. 556 alıyorum buradan. Hop. Hayır ya. Okey. Evet, şimdi bakın 6'yı 3'ü çektim. Bakın 6'yı 3'ü çekmezseniz böyle sprey atıyor. Görüyorsunuz çok sekmiyor. Bakalım neyi patlatalım mesela. Şu motoru arabayı patlatacağız. Bakın. Gördüğünüz gibi hiç sekmiyor. Mesela önünüzde adam varsa direkt hepsi araba gidiyor. Şimdi bunu ilerideki yerde deneyeceğiz. Herkesin yaptığı yerde. Bakalım kaç yapacağız. Evet. Şuradan hemen eğitimimizi başlatıyoruz. Hazırlık aşamasında. Evet. Gördüğünüz gibi 65 yaptık ve adımız burada gözüktü. İkinci sıradayız. Biz bunu 70 yaparız aslında. Ben 70 yapacağım. İki tane 6x alacağım. Bir tane 6x olmadı. Ben 3x bırakacağım. Dediğim gibi benden biraz daha iyi sprey atarsanız kesinlikle geçersiniz de bu çocuk. Pardon, yanlış geçmiş aldım. Hemen bu çekelik de deme zaten. Tamam, bu çekelik. Hemen mermimizi basalım. Bunu da çekelim. Yani ikisi de çekelik. Şimdi hadi bakalım. İnşallah bir önüme geçmezse güzel olacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç sekmiyor. Görüyor musunuz? Yere yatarak sprey yaparsanız hiç sekmiyor. Ben büyük ihtimalle şimdi 70 yapacağım. İlk önce arkadaşlar daima uzaktakine çalışın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 75 yaptık. 75 yaptığımız için de burada birinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay Saydıra. Hiç sekmiyor yani, bu taktiği kullanarak iyi güzel yerlere varırsınız. Mesela şuradan hemen bir tane arabaya şey yapayım. Sprey yaparken yere de yatın. Bakın havadayken biraz sekiyor. Yerde yatarsanız direkt dümdüz gidecek çünkü. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.